Selamlar canlar, süper bir fonksiyon sorusuyla birlikteyiz. Fx eşittir dört x eksi beş olduğuna göre fx artı iki artı f üç x eksi bir ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşım benim ilk ifadem bu değil mi? Evet hocam. Gelsem x yerine x artı ikiyi yapıştırsam arkadaşım. dört çarpı x artı iki eksi beş desem, dördü içeri dağıtsam dört x artı sekiz eksi beş gelmez mi arkadaşım? Evet hocam. Bu da arkadaşım dört x artı üç eşit olmaz mı? Evet hocam. Gelsem ikinci ifademe. X gördüğüm yere üç x eksi biri yapıştırsam, dört çarpı desem üç x eksi bir eksi beş desem, dördü içeri dağıtsam on iki x eksi dört eksi beşten arkadaşım bu ifadem on iki x eksi dokuz gelmez mi? Gelir hocam. Bana diyor ki bu iki ifadenin toplamı kaçtır diyor. dört x artı üç artı on iki x eksi dokuz desem, artı içeri dağıttığımda hiçbir şey değişmez arkadaşım. dört x artı üç artı on iki x eksi dokuzdan arkadaşım on altı x eksi altı gelmez mi? Cevap D'dir. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.